Lucifer sana inandım, kırmızı arabaya seviyorum dedim, inandım, yine de bindirmedi. Yatakta sertimden.
<laughs> Cevap Allah ya. Ha, <laughs> ondanmış.
Değil kimsenin sikinde yediğin haltlar ve haplar. Müziğine meze sanırım içine aldığın yaraklar. Herkes yapmasın rap hele ki böyle andavallar. Dua et ki kadınsın, tayfam seni parçalardı. Lucy değil iblisim ben senin için bu parçada. Hintliymiş pislik ve sosyetik roman seni çingen. Memesiz bir zargana, 50 tane sikim olsa birini vermem ağzına. Siktir ol, saçına soktum sanar kendini marjinal. Modelden ritim çalıp utanmadan hit yapar. Dinleyicilerin de en az senin kadar zihinsel engelli. Biseksel orospu seni. Panik atak geçirdi amına kodumun aptalı. Dinlerken merak ettim acaba istifaden nasıl? Ağla kudur zırla şimdi metini çekip tek asıl. Ön sevişmeydi bu, birazdan başlar fasıl. Fetişi varmış flow'a sikişi kana göster ona. Kariyerinin sonuna da geldik değilim üzgün ama. Bitişi gördüm bir daha da müziğe de adım atma lan. Rapine de elveda, bu sektör uymaz sana. Sanat değil seninki, kulaklarımı kanattın. Birkaç parçanı dinledim ve hiçbir sik çağrışmadı. Popçulardan farksız aptal aptal liriklerin. R&B bir trap mi? Eşek sesi mi belli değil. Atar gider yapaydı IG'deki yorumuma. Minik kuşum sen istedin battle rap'i yapmamı. Müzik kulağıma laf ettin şimdi bedeline katlan. Senin nasıl siktiğimi tüm camia anladı. Atar gider yapaydı IG'deki yorumuma. Minik kuşum sen istedin battle rap'i yapmamı. Müzik kulağıma laf ettin şimdi bedeline katlan. Senin nasıl siktiğimi tüm camia anladı. Ne oldu lan ne oldu kaltak, travmaların tetiklenir. Dinlediğin şey bad trip'tir, otistik sikik seni. Narsistim diye geçin dur, psikoloğum selamdur. Reçetene yazdım kanawis, sabah akşam al bir doz. Verme poz, ben de koz. Attım şut bak oldu gol. Yapma rol, kendin ol. Xanax değil atmıyor level. Son bir söz aç kulağı, sürdüm küçüne kortizol. Açık yarana merhem ol. Bu şimdi siktir ol. I don't need Turkish for fuck you my darling. I can rap anyway so punchline'ım kallavi. Kaç para oldu saymadım, zaten çok uğraşmadım. Sandığından vahşiyim, öfkemi ise tattırdım. Atar gider yapaydı IG'deki yorumuma. Minik kuşum sen istedin battle rap'i yapmamı. Müzik kulağıma laf ettin şimdi bedeline katlan. Senin nasıl siktiğimi tüm camia anladı. Atar gider yapaydı IG'deki yorumuma. Minik kuşum sen istedin battle rap'i yapmamı. Müzik kulağıma laf ettin şimdi bedeline katlan. Tüm camia anladı.
<laughs> Oğlum niye birinci olmadın diyeyim? <laughs> Ne oynayıp duruyorsun arkadaş ya? <laughs> Ha, ondanmış. Demek ki oğlum okulda başka çocuk olmasaydı <laughs> birinci olacaktın.